Herkese yağmurlu bir İstanbul akşamından selam. Bugün şöyle bir şey yapalım istedim. Yağmur da geliyor ama ee, trafik kurallarına uyarak şeridimizde gitmeyi deneyelim bakalım. Nasıl olacak? Sonumuz. <laughs> Bir deneyim istedim, bakalım nasıl olacak. Bir arkadaş diyordu işte aralardan giriyorsun, milleti tehlikeye atıyorsun vesaire vesaire vesaire. Bakalım böyle gidelim ne olacak? İnşallah başımıza bir şey gelmez. Aralardan girmeyeceğim. Aralardan girmeme challenge. Arabaların arkasından arabaymış gibi gideceğim bakalım. Nasıl olacak? Şöyle silelim, doğru düzgün alsın görüntüyü. Bir de kaç dakikada gideceğim onu da merak ediyorum. otuz dokuz geçiyor. Bakalım kaç dakikada gideceğiz. Sağa geçecek ama geçemiyor. Mecbur böyle ben de geçeceğim yanından. Ufak olduğum için bırakın da geçeyim o kadar. Ama hiçbir şekilde aralardan gitmiyorum. Ve sola ve sağ emniyet şeridine girmiyorum. Dümdüz gideceğim anasını satayım. Bakalım ne olacak. Üstümüzden mi geçmeye çalışacaklar? Altlarına mı almaya çalışacaklar? Ya da ben çok kötü niyetliyim. Öyle kullanınca bir şey de olmayabilir yani. Bakalım ne olacak görelim. Ama kurallara kesin uyacağım. Mesela şimdi sağ sinyal. Hop devam et. Bakalım nasıl olacak. Gerçi burası çok fazla trafik değil. Çok trafik olsa görürsünüz üstüne çıktığını insanların. Mesela bir tane geliyor bakalım. Ölmeden sağ salim gidebileceğiz mi eve acaba? Sola sinyal vereyim. Hop. Aralardan gitmiyorum abi. Aralardan gitmeye son. Biri alalım. Sola gidelim. Fiestam nokta com'cu arkadaş. Ben de üyeyim Fiestam nokta com'a. Selamlar. İyi bir şey olmayacak gibi ya. Bakalım.
Yolumuz biraz sıkıcı olacak ama yapacak bir şey yok. Sağ sinyal verelim. Yavaş yavaş girelim. Beni gör, beni gör. Gördüğünüz gibi az daha üstüme çıkıyordu. <laughs> İnşallah böyle bir şey daha başıma gelmez. Dur şöyle sağa kaçayım, arkadan hala geliyor çünkü. Ezecek, ezmeye niyeti varmış gibi bir his geldi üstüme. Korkmadım da değil ha. Ulan bayağı tehlikeli böyle gitmek ha. Tamam dayı sen gir. Hiç zorlamayacağım. Zorlamayacağım, gir. Gir gir. Sinyal verdin, girsene. Abi bir de bunlarla uğraşacağız şimdi. Bak şimdi sinyal vermeden gir diyor. Tamam hadi bakalım. Ben de sinyal verdim, sola gireceğim. Kimse yok. Güzel. Beni görün. Beni görün. Sola geçtim. Devam. Bunlar beni öldürmezse evimize gideceğiz bakalım. Tırstım. Vallahi tırstım. Şimdi bunun arkasında beklemek ne kadar doğru. Şöyle sağ sinyal vereyim. Arkadaşlar böyle normal araba gibi gitmek gerçekten tehlikeli gibi. Çünkü kimse sağına soluna giderken bakmıyor. Ben şöyle yapacağım. Şuradan sağa kıracağım. Çok tedirgin oldum. Dur bakayım şuradan soldan mı gitsek sağdan mı? Neyse şurada sağdan gidelim. Bak şeridimde gidiyorum ha. Hiçbir arabanın sağından solundan geçmedim. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu arabaların şey e, bu motorları sağına soluna da ışık takmak lazım ha. Şu yanlara, şuralara, buralara. Adamın yanındayken adam seni görmüyor hiçbir şekilde. Bak adam benim yanımda ya. Adam beni hiçbir şekilde seçemiyor karanlıkta. Şuralara bir ışık lazım abi. Yan taraflara. Lan dayı. Çıkma üstüme. Valla bu hızla vurursam düşerim. Abi burada şeritte gitmek de imkansız ya. Nasıl yapacağız? Şimdi bu dayı beni görecek mi? Gördü. İnşallah. İnşallah görmüştür. Gördün mü? Gördü. Tamam. Sinyalini verdi, geldi arkama. Dur bakayım.
Ulan var ya. Arkayı kontrol etmekten önüme bakamıyorum. Çok tehlikeli ya. Bak şimdi bak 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 bak. Hop. Dayı beni gör, beni gör. Beni gör, vurma. Bana vurma. Hani gidiliyor. Böyle de gidiliyor ama gerçekten çok tedirginim şu anda. Özellikle yanımda bir sinyal verince beni görmemediği hissine kapılıyorum. O yüzden bayağı bir sıkıntı yaşıyorum yani. Dur bakalım. Hani şey diyebilirsiniz, niçin dörtlüleri yakmadım? Bu sefer de acemi zannederler. Daha çok üstüne çıkmaya çalışabilirler. O yüzden. Ama gidiliyor. Evet, gidiliyor. Yol da verirdim de çok geridesiniz. Şimdi şöyle sola sinyalimizi verelim. Özellikle burada çok karşılaşıyordum. Mesela ışıklarda duruyorum. Adamın arkasında ışıklarda şurada duruyorum. Arkadaki korna basıyor. Yürüsene. Lan nereye yürüyeyim? Herkes duruyor. Sen öne geçsene, ne işin var burada diyor. Hayda. Ölür müsün, öldürür müsün? Tamam, buralar rahat. Buralarda çok trafik yok. O temde yırttık. O temde bir şey olmadı. Buralarda bir şey olmaz zaten. İnşallah olmaz. Bakayım şöyle sağa sinyal vereyim. Gerçi geçmemem lazım bak. Düz çizgi Evren. Düz çizgide geçilmez dostum. Sola sinyal. Hop. Dayı ne yapacak? Hop hop. Dayı. Bak önüme kıracak. Gördünüz mü? Sinyalim açık. Girmeye çalışıyorum. Yol vermiyor. Kenardan git. Oldu. Sosyal deney gibi bir şey oldu lan bu. Değişik oldu. Sakatlanmadan ölmeden eve gitsek iyi ya. Sinyal verdim. Sola geçtim. Trafik kurallarına çok uyuyorum canım. Şöyle sağa sinyal verdim. Sağa geçtim. <clears throat> Bu dayı geçecek mi geçmeyecek mi sağa? Ben anlamadım.
Sen geç. Bugün trafik kurallarına uyuyoruz. Zaten uyuyorum hep de. Şöyle sola sinyal verdim. Baktım, geçtim. Hop, kapattım sinyalimi. Normal arabalar gibi davranacağız. Big big. Soldan gideriz ama şu arkadaki ne yapar? Şöyle sağa girmeyeceğim. Çünkü orada. Gerçi oradan araba da gider ya. Gider mi lan oradan araba? Gider. Sağ sinyal verelim. Buradan normalde araba gider. Gitmez mi? Bence gider. Tıt tıt yapalım. Yani normalde gider, evet, buradan araba gider. İki şerit zaten. Buraya kadar geldik. Hadi ölmeden geldik buraya kadar. Evet. Ulan vizör de siyah. Dedim gece oldu ama vizörü açınca aydınlık havaya bayağı. Bütün motorcular böyle gitse ya lan. Bir gün bir denesek anasını satayım. Hep beraber desek tamam kardeşim bütün kurallara uyuyoruz. Biz de araba gibi gideceğiz. Bakalım ne olacak ha. Çıngar çıkartırlar arabacılar. Vallahi bak. Alttan alttan acayip sıcak vurmaya başladı. Kaç derece acaba? Dur bir yerde durduğum zaman bir bakayım kaç derece oldu. Çok da zorlamadık, bir şey yapmadık ama. Evet, şimdi ben buradan sağdan kaçacağım. Şöyle sağ sinyal verdim. Buradan tamam. Teyze de herhalde sağa girecek. Evet, o da sağdan gidiyor. Zorlamayacağım hiç ya, sıkıştırma mıkıştırma yok. Öyle abartmayacağız olayı. Allah ne verdiyse yavaş yavaş gideceğiz. Normalde şöyle sağdan kaçardım ama girmeyeceğim dediğim gibi. Şu ileriden sağdan gideceğim ben. O yüzden burada sağda beklemekte fayda var. Bu arada devreye sıkmaktan parmaklarım koptu. Elim koptu daha doğrusu. Komple. Dayı ne yapıyorsun? Dayı ne yapıyorsun? Gel götüme gir gel. Neyse şunun yanından geçeyim ben. Buradan gideceğim için. Orada da yol vardı. Geçtim. Kurallarımı bozmuş sayılmam şu anda. Zaten sağdan arabayla da geçebilirdim. Onda sıkıntı yok. Öyle gideceğiz şimdi. Kolum koptu. Şöyle boşa alacağım. Öf, sıkıntı ya. Dakika başı devreye sıkmak. Kolum ağrıdı. Siz geçin dostlar, geçin.
Benim bugün kurallara uyacağım tuttu. Allah inşallah burada trafik yoktur çok ya. Öf, var. Motor yanacak anasını satayım. Ulan benzin de bitiyor. Evet. Yavaş yavaş. Neyse onlar benim önümden geçmek istemedi. Keyifleri bilir. Geç sen geç. Geç, ben düz giderim böyle. Kolum koptu. Debriyaj sıkmaktan elim ağrıdı. Anam. Kas yaptım. Yanıyorsun Fuat abi. Oha, doksan dokuz derece olmuş. Şimdi burada nasıl yapacağız? Şuna yol vereceğiz. Şuna yol verelim. Sonra biz geçelim. Ben zaten ufak bir aracım. Şöyle. Şunun arkasına. Evet. Ne oldu? Oy, çok sıcak oldu. Ya siz siz olun böyle kullanmayın, basın gidin ya. Ne bu böyle ya? Geç bakalım sen. Ben bunların arkasından gideceğim. Sen devam et hadi. Heh. Normalde yapman gereken o zaten. Hadi devam. Ulan elim koptu. Ben boşalana kadar bunlar zaten devam edecek gidecek. Of. Kolum çok kötü ağrıdı. Yavrum benim Porsche bak be. Dayı değişecek mi? Taykancı. Oh, esmeye başladı. <laughs> Yine durduk. Yine durduk, yine durduk. Şu anda affedersiniz ama motorun ağzına ediyorum. Hem sıcak. Oh. Allah. Elimin de canını okuyorum. Kaç dakikadır kullanıyorum bilmiyorum da. Kaç yarım saat oldu herhalde ya. Ol, oldu mu lan? Oldu. Yarım saat oldu. Yarım saattir kullanıyorum. Elimin ayarı kaçtı. Öyle söyleyeyim size yani. Elimin ayarı kaçtı. Oh. Scooter olması lazım böyle kullanabilmen için rahat. Ya da N C yedi yüz elli D C T olacak. Vitesle işin olmayacak. Debriyajla işin olmayacak. Bu işten sıkılmaya başladım. yüz derece.
Fan açtı. Hemen yürüyünce iki derece üç derece iniyor ha. <laughs> Hemen soğuk alıyor. Kendime eziyet ediyorum şu anda. Resmen kendime eziyet ediyorum. Yerler de kayıyor bayağı. doksan beşe düştü. Ulan ben boşa alıyorum, bunlar gidiyor. Saat oldu yedi. Ben eve gidene kadar böyle buçuk olur herhalde, yedi buçuk. Yani arkadaşlar bana hani bir arkadaş vardı. İşte aralardan gitme bilmem ne falan filan zart tut diyen. Abi ben bu motoru niçin kullanıyorum sence? Sence niçin kullanıyorum? Bu aralardan gitmek için kullanıyorum kardeşim. Evime daha çabuk gideyim diye kullanıyorum. Kendimi o yüzden tehlikeye atıyorum. Sen geç kardeşim. Buyur. Anladın? Ben kendimi o yüzden tehlikeye atıyorum. Aralardan giriyorum. Derelerden giriyorum. Ama karşı tarafı tehlikeye atmıyorum. Neden? Çok fazla yanaşmıyorum abicim kimseye. Çok hızlı gitmiyorum. Dikkat ediyorum yani. Bak görüyorsun. Kolum koptu. Tabii sen nereden bileceksin o kolumun koptuğunu? Onu e, benim gibi böyle süren anlar. Yarım saattir böyle debriyaj sıkan anlar. Bak sol taraftan beni geçmeye çalışan var. Sıkıştıranlar falan. Var yani. Anladın? Anladın mı dostum? Motor kullanmadan motor kullanana laf atma. Lütfen. Motor kullanmayı bilmeden motor kullanana laf atmayın. Önce bir alın motor, bir kullanın. Görün neymiş ne değilmiş. Ondan sonra laf söyleyin. Öyle klavye delikanlılığı kolay anasını satayım. Herkes herkese her şeyi söylüyor. Gel kullan da göreyim ben seni İstanbul trafiğinde motor. Aralardan girmeyecekmiş, bilmem neymiş. Girmezsen bak benim gibi olursun böyle. Bak kolun koptu. Debriyaj çekmekten tutmaktan kolun koptu. Geçsem mi geçmesem mi? Hadi geç. Geçtim. Ah, ah. Scooter kullansam hiç şikayet etmem böyle kolum koptu bilmem ne diye. Çünkü onda vites vites yok, hiçbir şey yok. Kayış aktarmalı, devam. Şimdi ben normalde de aynı şeyi yaparım. Şöyle sağa geçerim arkadaşlar. Arabada da aynı şeyi yaparım yani. Sonra sola sinyal verip bunların arkasına girerim. Ama şöyle yapacağım artık. Şuradan bir gireceğim yani, yeter de. O kadar da beklemeyelim. Böyle yavaş yavaş gideceğiz.
Arkadaşlar ben böyle eve kadar gidemeyeceğim. Kusura bakmayın. <laughs> Kolum gerçekten çok ağrıdı. Sol kolum. Ee, bu video da böyle oldu. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Abone olursanız sevinirim. Çanı açarsanız da, şurada çan var. Çanı açarsanız da yeni videolarımdan en önce siz haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.